Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Ee, devam ediyoruz. En son Pusat'ı hapse atmıştım. Ee, şey diğer videoyu izleyenler bilin. Bilir. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizin için uğraşıyoruz, para veriyoruz. Ne olur karşılığında abone gelsin, değil mi Pusat? De, duymadılar seni.
Evet. Gelsin.
Bir daha de, bir daha de.
Abone. Abone gelsin. Aboneler.
Like da atın, like da atın, yorumları da yazmayı unutmayın. Yorum gel, yorum da gelsin.
Elif sen ne yapıyorsun?
Bagaj, aa, pardon garaj, bagaj diyorum. <laughs> Şöyle, şöyle, şöyle. Sen ne yapıyorsun? Eğer bir daha koyarsan seni öldürürüm. Evet, Türkiye arabası. Acaba Skyblock'ta neden araba var? Değil mi?
Değil mi?
Ben biraz araba sürmeye geldim. Pusat yolu açar mısın? Yolu açar mısın? O evin üstüne çıktım. Yok artık Pusat. Hmm. Hmm. Ne?
Araba ölüyor mu?
Evet.
Öldü.
Kalkıyorum. <laughs> Yerinde dur. Şu an yerim.
Ben oradan atlamadan sen beni burada atlama.
<laughs>
Ben çıkıyorum.
Neyden?
Oyundan.
Tamam, çık. Evet arkadaşlar, Pusat oyundan çıkıyor. Sonra gelecek misin?
Hı?
Tamam Pusat sonra gelecek. <laughs> Her şeyi teker teker anlatıyorum. Pusat dur, çıkmadan önce sana bir şey söyleyeceğim. Bana bir şey yardım eder misin?
Ne?
Araba yolu. Ha, renkli renkli yapmayacağız. Sadece dümdüz yapacağız böyle. Arabanın gideceği. Sonuçta park yeri olacak ya. Gel. Şunları da çekelim.
Tamam, öfke duygusu benim beynime girdi galiba. Gibi.
Ya Pusat ya. Acaba ben ne zaman düzgün anlayacağım? Şöyle şöyle şöyle. Bakalım Türk arabası ne kadar hızlı gidiyor. Evet, Türkler bilir bunu. Ee, eğer Türkiye'yi seviyorsanız abone olun. Aboneye gerçekten çok ihtiyacım var. Abone. Pusat hadi. Seni yaratıcı moda alıyorum. Kırık taşla orayı tamamla. Hani lavla suyun birleşimi taş var ya. Gitme. Görüşürüz.
Seni oyundan atıyorum. Tamam. Yol yapalım. Çok uzun sürecek. Of. Ve araba bunun ışık hızında geçerse çok özür dilerim. Yani o kadar uğraştım. Yol uzun yaptım.
Zor, görmüyor musun? Uyumaya çalışıyorum.
Ee, sus.
Hani Ediz Keloğlan'da şöyle bir bölüm var ya. Şey uyurken hırsızlar. Hırsız karakterlerini biliyorsun değil mi Keloğlan'daki?
Ee, ha aynen.
Huzurla, uzunla,
Aynen evet.
huysuz uyurken sonra huy, huzur böyle hamsi tava yapıyordu. Sonra şöyle diyordu. Artık şu elmasları kazanalım da zengin olalım, hamsi tava yiyelim.
<laughs>
Sonra şey
Evet.
neydi?
Evet.
Huysuz diyor ki zor, görmüyor musun? Uyumaya çalışıyorum.
Ha. Ama ben o bölümü izlemedim. Sadece biliyorum. Çok uzun bir yol.
Ben çok seviyorum.
Görüşürüz. Pusat buraya gel. Çabuk.
Hmm, ekşi.
Evime giriyorum. Bunu ben yaratmadım.
Bu ne? He?
Bilmiyorum. Hani canavar var ya bir kere gördüğümüz. Pusat şimdi onları arabayla ezeceğim. Çünkü araba yolunda geziyorlar. Çok tehlikeli. Arkadaşlar işte araba yolunda gezerseniz böyle olur. Sizi arabayla ezerler. Sakın araba yollarına geçmeyin çocuklar. Size uyarı. Bak geç, geçerseniz böyle yanarsınız. Yana, yandığınız için de ölürsünüz. Bu hiç çocuklara göre olmadı. Bu hiç çocuklara göre olmadı. Ben arabayla gezeceğim. En sonunda da öleceğim. Çok kötü oldu. Üç tane araba koydum. Araba yoluna geçmem. Burada durun efendim.
Trafik. Trafik oluştu. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devamı yok.